Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim panomuzda enflasyon düzeltme işlemlerini ele alıyoruz. Bildiğiniz gibi şu an ortada bir tebliğ taslağı var. Daha doğrusu bu tebliğ taslağı 3 kez yani kamuoyuna sunuldu ve bununla ilgili dönüşlere alındı ve sonra düzeltti, düzeltti, düzeltti. En son 24 Kasım 2023 tarihli tebliğ taslağı var enflasyon düzeltmesiyle alakalı. Bu işlemlerin nasıl yapılacağı ile ilgili kısa kısa örnekler koymuşlar tebliğ taslağına. Çok ayrıntı yok. Bazı şeyler soyut üzerinden ilerliyor ama şu bir gerçek ki artık 2023'te bu enflasyon işlemleri yapılacak. Bundan kaçış yok. Zaten bu bir trafik kazası gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bu yasa 2003, 2004 ve 2005 yıllarında uygulanmıştı. Ben o zaman da CD'lerle eğitime çıkıyorduk ve şu an imkanlarımız yani dijital anlamda daha fazla önceki yıllara göre. Ama tabii enflasyon esasında hayatımıza girmesi demek iş yükünün de biraz artması oluyor. Ama bundan da kaçış yok. Eğer bugün biz bundan vazgeçsek desek maalesef 2026-2027 yılına kadar biz bunu uygulamak zorundayız bilançolarımıza ve işletmemizde bunların yeni güncel haliyle bilançolarda mali tablolara yer almasını birlikte yaparak göreceğiz. Tabii bu tebliğ taslağı olmasından dolayı, yani dediğimiz gibi tebliğ taslağında olanlar %95 tebliğe dönüşecektir ve yürürlüğe girecektir. Bunlardan sonra yönetmelik, uygulama genel tebliği falan mutlaka yayınlanacaktır. Ha diyeceksiniz ki çok çok zaman daraldı. Bu saatten sonra ne yapılabilir, ne edilebilir? Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu videoyu bir seferde yetiştiremem. Çünkü biz eğitim sahana çıktığımızda ve inanın 3,5-4 saat sürüyor ve yarım gün sürüyor. 2024 yılında eğitime çıktığımızda belki 7 saat, 8 saat bunları anlatacağız ki insanlar sağlıklı kararlar alabilip ve uygulamaya geçsinler diye. Bu videoyu da ben bir seferde 3,5 saat ben burada yapmaya kalkarsam arkadaşlar herhalde siz de sıkılırsınız. Çünkü konu ağır. Tebliğ taslağını okuyup da sonra video izleseniz esasında daha verimli olur ama yine ben mümkün olduğunca işte empati yaparak uygulamaya yönelik, yani kendi uyguladığım, ofisimdeki uyguladığım sisteme bakarak size bu konuyu ayrıntılı anlatacağım. Esasında enflasyon düzeltmesiyle ilgili sahada eğitim veren eğitmenim. Hem üniversitede olsun hem mesleki odamız İstanbul Mali Müşavirleri Odası olarak biz bu yasayı inanın yukarıdan aşağı bu tebliğ taslağını hep inceledik, ayrıntıladık. Kurum yetkilileriyle bizim yöneticilerimiz istişare ettiler, konuştular ve 3 kez tebliğ taslağı değişmek zorunda kaldı. Çünkü ilk çıktığı haliyle yayınlansaydı çok büyük hatalar olabilecekti. Ki 2005 yılındaki, yani 2003, 2004, 2005 yıllarında da 18'e yakın yönetmelik çıktı. Hala beyannameler yapılmış, bitmiş, yılın ortasına gelmişiz. Hala düzeltme yönetmelikler yayınlanıyordu. Ama Umarım bunda daha az bir eziyet çekerek bu süreci yürütmüş oluruz. Yani 20 yıla yakındır enflasyon düzeltmesi yapılmıyordu. Bunun kriterlerini biraz sonra bahsedeceğim. Ancak bu videoyu 3-4 saatlik bir video olmasından dolayı biraz bunu kısaltacağım ama ve 4 bölümde yayınlamayı düşünüyorum. Hem yasal uygulaması, örneklemeye ve çalışma kağıtları olmak üzere. Sonra tebliğ yayınlandıktan sonra uygulamaya yönelik yine yayınlama, yani yine video hazırlarız. Burada ben neyi bugün size anlatacağım? Yıl yaklaşırken, yıl sonu yaklaşırken, hali hazırda 24 Kasım'da tebliğ taslağı varken çalışma kağıtlarınızı hazırlamanızı, neler yani enflasyon düzeltmesiyle alakalı neler yapılması gerektiğinin bir size örneklemesini, bilgilendirmesini yapacağım arkadaşlar. Umarım faydalı olacaktır. Sırasıyla ben şimdi slaytı ekrana alacağım. Onun üzerinden hem konuşuruz hem yeri geldiğinde yani bir alışveriş yapmak daha yani sanki sizin sorunuzu ben üretip sorup karşısına cevap verme durumunda olacağım. Yine de siz takıldığınız çoksa soru olacaktır çünkü karmaşık bir dönem. Biz koyduğunuz soruları ben ekinde cevaplamaya çalışacağım ama dediğimiz gibi bu bir trafik kazası değildi. Zaten 2003, 2004, 2005 yılındaki yasa gereği, daha doğrusu 298 sayılı 298'e A, bunda zaten bunun yapılacağı, daha doğrusu mükerrer 298 A fıkrasının enflasyon düzeltmesiyle ilgili maddelerinde yer alıyordu. Burada ne diyordu? İçinde bulunulan dönem dahil son 3 hesap döneminde %100'de ve içinde bulunulan hesap döneminde %10'dan fazla olması halinde maliye tabloları enflasyon düzeltmesine tabi tutulacaktır. Yani 3 dönem, 3 yıl üst üste %100'ün üzerinde bulunduğumuz yılda %10'un üzerinde enflasyon oranlarına yükselmemizden dolayı enflasyon kaçınılmaz arkadaşlar. Ondan dolayı enflasyon düzeltmesine tabi tutulacak. Ya bir de bilançoların düzeltilmesi lazım. Bundan 20 yıl önceki almış olduğunuz bir tane gayrimenkul, örneğin orada 200 bin lira oluyor ama şu an yeniden derleme yaptığınızda, daha doğrusu enflasyon düzeltmesine tabi tuttuğunuzda göreceksiniz ki bu 200 bin liralık bir bina belki 10 milyon 15 milyona çıkmış olacak. Sorun 2023'te değil, 23 yılında biz güncel değerlerini getireceğiz arkadaşlar. Ancak 2024 yılında şöyle bir sıkıntı var. Yani 2023 yılında ne kadar enflasyon farkının değerlerini aktif ve pasiflere yüklesek de, yani buradaki gerçek güncel değerlerine ulaştırsak da 2024'te şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Enflasyon farkından doğan karlar maalesef vergilendirilecek. Onun için bilançolarınızı, sermayelerinizi yani yukarıdan aşağı bir çek etmeniz lazım. Süre kısa diyebilirsiniz ancak tekrar söylüyorum. Kanunu yasayı takip edenler bilirler. Mükerrer 298'e A maddesi bugün çıkmadı. Yasayı takip edenler bu hazırlıkları mutlaka yapmış olsa gerekiyorlar. Yapmayanlar için de bugün işte zararın neresine dönersen kârdır. Yapabileceğiniz kadar yapın. Şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Ne gibi bir etki yapacak? Örneğin siz <clears throat> 10 yıl önce 1 milyon Türk lirasını bir taşınmaz aldınız ve aktifinize kaydettiniz.
<clears throat> Bu taşınmaz enflasyona tabi tuttuğunuzda değer farkıyla örneğin 1 milyon çıktı 15 milyona. Ama sizin sermayeniz de düşük 1 milyon, sermayeniz de bu yıl sonuna kadar örneğin çıkarttınız 5 milyona. Ne oldu? 15 milyon aktifinizde ya parasal olmayan değeriniz var. Aktifte 5 milyonda sermayeniz var. Nerede? Pasifte. Her ikisini de 2024 yılında enflasyona tabi tuttuğunuz enflasyon farklarını yansıttığınızda örneğin 15 milyonu taşınmazın 20 milyona çıktığında burada 5 milyona bir kar olacak. Enflasyonu düzeltmeye yaptığınızda da burada örneğin 1 milyonluk bir fark geldiğini farz edin. Aktifteki 5 milyonluk kardan pasifteki 1 milyonluk sermayeden gelen zararı düştüğünüzde 4 milyonluk karı maalesef gelir tablonuza yazıp ve vergiyi tahakkuk etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu enflasyonun en büyük acı tarafı bu. Yani bir kur değerlemesi gibi düşünün. <clears throat> Ya siz buradan yurt dışına bir mal siparişi vermiştirsiniz mükellef olarak. Mal hala buraya gelmemiştir. Örneğin 1 milyon dolar Çin'e gönderdiniz. Çin'den 3 ay sonra gelecek. Siz satışa başlamadan önce ne oluyor? Mal gelmediği halde geçici vergi dönemlerinde kur farklarından dolayı ödemeler çıkıyor arkadaşlar. Yani bunu yaşadık. Yani milyonlarca ödemeler çıkıyor. Ve bunu hele ki yabancı müşterilere anlatmak çok zor. Ben de çok sayıda yabancı müşteri olmasından dolayı böyle bir sıkıntıları ben de sizin gibi yaşıyorum ama alıştılar, ödüyorlar. Yapacak da bir şey yok. <laughs> Keşke enflasyon olmasa da yani bundan 10 yıl önceki bir ayakkabı aldınız. En basitini indirgiyorum. Zorunlu ihtiyaç olmasından dolayı. 1000 TL'ye aldıysanız veya 500 TL aldıysanız bugün de 500 TL ise işte enflasyon yoktur. Enflasyonu bir de şöyle değerleyelim arkadaşlar. Diyelim buradaki masa <clears throat> nasıl diyeyim herhalde 3 metreye yakındır. 3 metre olduğunu düşünün. <clears throat> Diyeceksiniz 3 metre masam olur. Vallahi o kadar çok iş var ki bir de farklı farklı işlerden ilerlediğimiz için işte eğitimlik, danışmanlık, muhasebe, işte bağımsız denetim derken işte bilirkişilik falan bir de özel evraklar dediğimizde böyle sıra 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 her gün bakıyoruz, sırasıyla yapmaya çalışıyoruz. <clears throat> Enflasyonun şöyle ki arkadaşlar, bu 3 metrelik masayı, hadi 2,5 diyeyim yani o kadar biraz sinirleneniz olur, yarısını bana ver diyeniniz olabilir veya kızanız olabilir 3 metre masam olur diye. 2,5 diyelim arkadaşlar. Bu da sağ olsun bir arkadaşımın hediyesiydi ve zevkle kullanıyorum. Bir ahşap masa. Yeri geldiğinde belki ilerleyen günlerde interaktif yaptığımızda o zaman gösteririz. Şöyle 2,5 metrelik masayı ben örneğin 10 yıl önce almışım. Kaç paraya? 10.000 Türk lirasını almışım. 10 yıl önce. Yani biz 2023'teyiz. 2013 yılında almışım. Tamam. O zaman 10.000 Türk lirasını almış. 2023 yılına geldiğimizde bu masayı almaya kalktığımda örneğin 50.000 Türk lirası olmuş. Masanın metresi değişti mi? Değişmedi. Neyi değişti? Burada değeri değişmiş oldu. Yani enflasyon farkı değişmiş oldu. Yani biz masanın ölçüsünü değil, masanın değerini bugüne getireceğiz. Biz buna enflasyon farkı için yapılması gereken işlemleri bugünkü videomuzda anlatacağız arkadaşlar. Onun için biraz da böyle kısa ve öz olarak Bilmeyen arkadaşlarımız için, yeni bu sisteme giren arkadaşlarımız için bir özetlemek istedim. Bu bilgilendirme, birinci videomuz bilgilendirme olacak. Hiç slayta geçmeyeyim en iyisi. 3 ve 4'lerde slayta geçeyim. Buradaki mesela stoklarımız hangilerimiz değerlenecek arkadaşlar? Parasal olanlar değerlenmeyecek. Parasal olmayanlar değerlenecek. Ancak 159'lardaki avanslarda maalesef bunun içine bir girmemiz lazım ki içine girip onu açtığımızda içinde hangilerinin parasal hangilerinin parasal olmadığına bakılması gerekiyor. Ama baktığımızda 159 avans hesapları, 349 işte alınan avanslar, bunlar normalde parasaldır. Değerlenmemesi gerekiyor ama siparişe dayalı bir özgü bir maddeler varsa bu içini açıp onlara bir bakmak lazım. Yani siz bir sipariş verdiyseniz bu siparişten kaynaklı örneğin 1 milyon dolarlık bir sipariş verdiniz yurt dışına, başka bir masrafınız olmayacak. 1 milyon gelip yerine girecek. İşte bu biraz parasal olmuyor. Parasal değil, parasal olmuyor. Parasal olmayan kaynaklar olmuş oluyor. Onun için bu da enflasyona tabi tutulacak. Ancak siz cari hesap mesela 320'lerde fazla bir ödeme yaptıysanız cari hesaptan gelen bir tutarsa ve sonraki ödemelerde veya mal alışlarında bu sıfırlanacaksa arkadaşlar, o zaman sıfırlanacaksa, yani aktaracaksanız geri 320 hesaplara, bu sefer ne yapıyoruz? Orada değerleme yapılmıyor. Yani birebir mal gibi düşünün. Tabii bunun içindeki yapılan masraflar içinden arındırıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle, esasında bizim tebliğ taslağının örneğin 42'den 45'e kadar parasal kıymetler, yani parasal kıymetler tebliğ taslağında yer alıyor. Hangileri parasal kıymetler diye. Mesela parasal kıymetler 42 ile 45. sayfalarda yer alıyor tebliğ taslağının. Parasal olmayanlar da aynı tebliğ taslağının 45 ile 46. Sayfalarında yer alıyor. Buraya bakabilirsiniz tebliğ taslağını. Reel olmayan finansman maliyetini ihtiva edebilecek kıymetler tebliğ taslağının da 46-47. sayfalarında yer alıyor. Yani hangilerinin yasal anlamda enflasyona tabi tutulacağı, hangilerinin tutulmayacağı kitabın arkası, daha doğrusu tebliğ taslağının arkasında yer alıyor. Yani çok önemli mi? Şöyle ki önemli. Biraz sonra ben ikinci video veya üçüncü video hangisine denk gelir bilmiyorum. Orada tebliğ taslağındaki hangi işlemin hangi sayfada, hangi maddede yer aldığını size söyleyeceğim arkadaşlar ki o 47 sayfa çünkü tebliğ taslağı. Bu yasal anlamda yayınlandığında tebliğ belki 50 sayfa falan olacaktır veya örnekler koyacakları için belki 100-150 sayfa olacaktır arkadaşlar. Onun için bunlar önemli çünkü madde madde ilerleyeceği için maddenin altına örnek koyarlar. O maddeleri ben size verdiğimizde tek tek böyle çevirmektense o maddeye gittiğinizde o örneğin 47. maddede bu varmış, 50. maddede bu varmış diye ve işiniz kolaylaşmış olur. Bunu da buradan size aktarmış olayım. Ben bazen slaytlarda işte kısa kısa başlıklar kullanacağım. Örneğin DAF diyeceğim, değer artış fonlar. Örneğin TDH diyeceğim, taslak düzeltilecek hesaplar kısmı gibi. Reel olmayan, yani ROFM diyeceğim, işte reel olmayan finansman maliyeti gibi. MODV diyeceğim, maddi olmayan duran varlıklar gibi. Ve MDV maddi duran varlıklar gibi. FGK finansman gider kısıtlaması gibi.
ÖS, öz sermaye, SK, sabit kıymetler gibi kısaltmalar kullandığımda bunlar aklınıza gelsin. Yine de bunun açılımına yeri geldiğinde yani atlamazsam inşallah tekrar açılımını söylerim. Şimdi dediğimiz gibi arkadaşlar ilk önce hangileri sıfırlıyoruz? Bazıları diyor ki demirbaşları işte küçük demirbaşları satın, sıfırlayın falan işte. Arkadaşlar şöyle söylemeye çalışıyorum. Herkes bir şey söyleyebilir. Çünkü her firmaya tek tek bakmak lazım. Yani bir tane muhasebesel anlamdaki düşündüğünüz bir uygulamayı bütün şirketlere uygulayamazsınız. Yani bir reçete bütün hastalara uygulanamaz. Çünkü siz buradaki doktor sizsiniz mali müşavirler olarak. Kendi mükelleflerinizi, müşterilerinizi kendiniz biliyorsunuz. Kan tahlili gibi mizanını çekeceksiniz. Çünkü şirketin kan tahlili mizanıdır esasında. Bir insana ya indirgediğimizde onun kan tahliline baktınız, kasası mı fazla bir işlem yapacaksınız. Sonra bankalara şusu busu bütün hesaplarını yaptınız. İkili hesaplarda yani sabit kıymetler eğer iz değerine düştüyse iz değeriyle de takip edebilirsiniz. Enflasyonu da tabi tutsanız da bir şey değişmez. Çünkü 255'lerdeki örneğin 100.000 değerlik bir sabit kıymet değeriniz varken bunu değerlediğinizde 257'yi de kapattıysa, amortisman bittiyse zaten değerleseniz aynı değerlemesiniz. Çünkü 255'leri artırdığınızda 257'yi de artıracaksınız. Burada bir kar zarar oluşmayacak. Biz bunu iz değeriyle takip diyoruz. İz değeriyle yani bazıları değerini siliyorlar, biri alıyorlar, biri olarak yapıyorlar. Bazıları işte bunu bilançodan çıkarıyorlar, iz değeriyle olması sebebiyle ayrı bir defterde demirbaş ve sabit kıymet defterinde tutuyorlar ama ya bunun kararını siz vereceksiniz. Burada işte bir halk arasında bir şey vardır. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır diye. Valla ben hiç yani benim yoğurt yiyişim de şöyle, mizanda neyse o şekilde kalıyor. Hiç başka deftere meftere şunu bunu aktarmıyorum. Zaten bir sürü işimiz var. Tek bilanço, tek defter. Onu sistemin içinde tutuyoruz. Zaten 22 bir envanter yazıyoruz. Envanterde de ayrıntısı var. Ama işte enflasyon düzeltmesi yapılacaksa ikili hesapları yani 255'i değerlediğinde 257'de değerlenmiş olacak. Ya da değerlemeyeceğim. Tebliğ taslağı nasıl çıkacak onu bilmiyorum. Tebliğ nasıl yayınlanacak onu birlikte göreceğiz. Burada kısaca şunlardan bahsedeyim bir de. İşte 500 sermaye, nakdi aynı kar yedekleri yapılacak. 520 stok aflarından gelen 525 hesaplar enflasyon değerlemesi bunda da tabi yapılacak arkadaşlar. Yani ne diyoruz? 500'lü hesaplardan sermaye artırımlarında nakdi aynı kar yedekleri gibi bunlardan artış yaptıysanız bunlarda enflasyon düzeltmesi yapılacak. Aynı şekilde 525 yani 7256, 7136, 7256, 7440 bunlarla alakalı stok affı yaptıysanız ve 525 hesaplardaysa orada kullanılıyor. Buradaki stok afları da enflasyon düzeltmesine tabi arkadaşlar. Hangileri tabi değil? 522, 522 buradaki maddi duran varlık değerlemesi ile 523 iştirakler, 524 maliyet artış fonları, nakit varlıklar bunlar yapılmayacak arkadaşlar. Bununla ilgili örneğim var slaytta. Ona göre onun üzerinden gitmiş oluruz.
Bir de değerleme yaparken reel olmayan finansman maliyetlerinde arkadaşlar 0 ile 1 arasında olması beklenir bunların. Eğer birden büyükse finansman giderinin tamamının reel olmadığı kabul edilirken sıfırdan küçük ise giderin tamamı reel olduğu anlaşılır arkadaşlar. Yani bunu da kısa bilgisini vereyim. Ne anlama gelecek? Bunlar dipnotlar. Çünkü bu bilgilendirme ile alakalı ilk videomuz, o sonraki videolarımız biraz uygulamaya yönelik olacak. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bu videomuzda enflasyon düzeltmesi ile ilgili yasal anlamda uygulanması 31.12.2023 tarihinde yapılacak. Onu ele aldık. Bilgilendirmemizi yaptık. Çalışma kağıtları yapılacak. Şimdi 2023 yılında tebliğ yayınlandıktan sonra enflasyon düzeltmesi ne zaman yapılacak? İşte 31 Aralık 2023 bilançosuna yapılacak. Siz hiçbir şey olmamış gibi arkadaşlar oturup normal enflasyon muhasebesi olmamış gibi bilançosunuzu, gelir tablonuzu çıkaracaksınız. Kurumlar vergi beyannamesini hazırladınız, tam vereceksiniz. Biz diyoruz ki dur. Nedir? 298'e A maddesine göre enflasyon düzeltmesi yapman lazım ki bu bilançoyu. Ha diyeceksiniz o zaman. Döneceksiniz 2023'ten geriye dönük. 2000 eğer çok 20 yılı geçkin bir firmaysanız sizin baz alacağınız tarih 1-1-2006 tarihi. Yani 2005 yılı sonuna kadar yapıldığı için o tarihten bu tarihe kadar enflasyon düzeltmesi yapıp yeni bir bilanço çıkaracaksınız. Enflasyon düzeltme farklarına göre. Onun verileri açıklanacak arkadaşlar. Artık siz bunu manuel yapma şansınız yok. Esasında TURMOB ve LUCA bir yazılım yaptı bununla alakalı arkadaşlar. Bu yazılımda ister LUCA kullanın, ister başka program kullanın. LUCA kullananlar kendi şifresiyle girip enflasyon düzeltmesini yapabilecekler. Böyle bir bilgi aldık sağ olsunlar yetkililerden. Ama LUCA kullanmayanlar da e-birlik şifresiyle, TURMOB e-birlik şifresiyle girip oluşturmuş oldukları kendi mizanlarını enflasyon düzeltmesiyle alakalı LUCA'nın hazırlamış olduğu enflasyon düzeltme işlemler muhasebesine, yani programına aktardıklarında onlara sağlıklı bir veri enflasyon düzeltmesi çıkacak. Oradan bilançolar oluşacak. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Siz bilançolarınızı ne yaptık? Normal gelir ve tablolarınızı hiç enflasyon muhasebesi yok gibi hazırladınız. Beyanname verirken kurumlar vergisi dedik ki durun, biz ne yapacağız? Enflasyon düzeltmesi yapacağız. İşte parasal olmayan bütün hesaplarınızı enflasyon düzeltmesini yapıyorsunuz. Yeni bir bilanço oluşturuyorsunuz. Bu bilançoyu da 1-1-2024 yılı açılış bilançosu olarak yapacaksınız. Bundan sonra enflasyon muhasebesi vergilendirilmeye başlayacak. Ancak 2023 yılındaki yapmış olduğunuz bu enflasyon düzeltme kar zararları hiç vergiye tabi tutulmayacak. Önceki yıl geçmiş karları veya zararlar hesabına atılacak arkadaşlar. Şimdi 2023 ve öncesi zararlar ne olacak dediğimizde veya karlar ne olacak dediğimizde Eğer geçmiş yıl karlarınıza sermaye ilave etmediyseniz bunların hepsi arkadaşlar bilançodan temizleniyor. Bir havuz hesabına atılıyor hepsi arkadaşlar. Geçmiş yıl karları veya zararlar hesabına bunlar atılacak. Ha diyeceksiniz benim orada geçmiş yıl zararımı bir daha kullanmayacak mıyım? Kullanacaksınız arkadaşlar. Bir alt hesapta başka yerde tutarsınız. Geçmiş yıl zararlarımdan kar dağıtımı olmayacak mı? Bununla alakalı maalesef tebliğ taslağında bir açıklama yok ama şu bir gerçek. Şirketler bir hayır kurumu değil, bir de belediye değil, yani yardım sandıkları da değil. Şirketler ticari tahammüllere göre kurulmuştur ve burada insanların beklentileri vardır ortakların. Onun için şirketlerde sizin karınız varsa bu kar çöp olmaz arkadaşlar. Bunu başka bir hesapta tutarsınız ve ne bileyim başka bir alt hesaplarda, nazım hesaplarda tutarsınız. Onun için bunları kar dağıtımı da yapabilirsiniz. İlerleyen yıllarda sermaye ilave de edebilirsiniz. Onun için bunda bir kaybınız yok. Tebliğ taslağında bununla alakalı bir şey bahsedilmemiş ama Türk Ticaret Kanunu'nda da zaten ortaklar kar dağıtımından bahsedildiği için buna bir engel yok arkadaşlar. Bazıları işte karınız kayboluyor, zararınız kayboluyor falan, böyle bir şey yok ama benim önerim sermaye ilave edersiniz geçmiş karlarınızı. Hem şirketiniz güçlenmiş olur hem de bu kafanızdan atmış olursunuz. Geçmiş zararlar da zaten ister istemez beyannamenin üzerinde olması sebebiyle oradan düşmeye devam edersiniz sıfırlana kadar. Böyle de bir dipnot alt bilgi vermek istedim. Onun dışında tabii bu dediğimiz gibi bu 3-4 saatlik anlatsak da bitmez. Yine bu biz bugün anlatsak da ne kadar anlatsak da anlatalım. Kafanızdaki soru işaretlerini biraz cevaplamak, bir de eskiden bildiğinizin içine yamalar yapmak. Yani bizim amacımız bu. Ne kadar faydalı olabilirsek o kadar önemli. Çünkü bununla alakalı çok sorular geliyor. Başka illerden de eğitim istiyorlar ama yani burada kendi özel öğrencilerim de var, onlara ders verdiklerim. Ama onun dışındaki yani il dışına çok çıkmıyorum. Yani çok zorda kalmadığım sürece. Çünkü üniversitede de görevim var. Her yere yetişmeye çalışıyoruz. İşte her gün sabah işimizdeyiz, işimizin başındayız ve yasaları, kanunları okuyoruz. Ve insanlara, arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza, işverenlere biz bu bilgileri paylaşmak da görev adlettik ve yapıyoruz da. Arkadaşlar evet, 298, mükerrer 298 A maddesine göre enflasyon düzeltmesi zaten hayatımızda vardı ve şu an kriterler olgunlaştı ve yasa kapsamında 2023 sonunda 31 Aralık 2023 yılında kurumlar vergi beyannamesini bilanço gelir tablosunu normal hazırladıktan sonra ek bilanço hazırlanarak kurumlar vergi beyannamesinin ekinde bağlı olduğumuz vergi dairesine bu yeni bilanço verilecek arkadaşlar. Bu yeni bilanço da 1.1.2024'ün açılış bilançosu olacak ve süreç bundan sonra 2024 ve sonrası enflasyon düzeltmesine tabi tutularak ilerleyecek. Bundan geriye dönüş nasıl olacak arkadaşlar? Dediğimiz gibi enflasyon şartları nasıl oluşuyor? İçinde bulunan dönem dahil son 3 hesap döneminde %100'den ve içinde bulunan hesap döneminde %10'dan fazla olması halinde enflasyon düzeltmesine tabi tutulurdu. 298'e mükerrer A maddede. Bundan kurtuluş da 3 yıllık süre var. Geriye sayılması lazım. Yani %10'ların altında olması lazım ki 3 yıl sonra bu da tekabül 2026 sonuna tekabül ediyor. Yani enflasyon olmadığını farz et. Hep %100'ün altında olacak 3 yıl boyunca da 2027 yılında enflasyondan kurtulmuş olacağız. İnşallah diyoruz. Umut var mı? Göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Burada gerekli bilgilerimi havuzlamaya yaptım. Kalan 3 videomuza ben slaytlar bazında biraz örnekleme yaparak bu konuyu kapatacağım. Son uygulama tebliği çıktığında da yine sizlerin ekranının karşısına çıkıp sahalarla beraber buradan bu bilgilendirmeleri yapacağım. Ne kadar faydam olursa mesleğe, meslek ve meslektaşlarım adına. İkinci videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.